Korkma. Sönmez bu şofaklarda yüzen al sancak. Sönmeden yurdumun üstünde tüten en son ocak. O benim milletimin yıldızıdır parlayacak. O benimdir. O benim milletimdir ancak. Çatma kurban olayım çehreni. Ey nazlı Hilal. Kahraman ırkıma bir gül. Ne bu şiddet bu Celal? Sana olmaz dökülen kanlarımız sonra helal. Hakkıdır. Hakk'a tapan, milletimin istiklal. Ben ezelden beridir, hür yaşadım, hür yaşarım. Hangi çılgın bana zincir vuracakmış, şaşarım. Kükremiş sel gibiyim, bendimi çiğner aşarım. Yırtarım dağları, enginlere sığmam, taşarım. Garbın af hakkını sarmışsa... Delik sırlı duvar. Benim iman dolu göğsüm gibi serhattim var. Ulusun korkma. Nasıl böyle bir imanı bu var? Medeniyet dediğin tek dişi kalmış canavar. Arkadaş, yurduma alçakları uğratma sakın. Siper et gövdeni. Dursun bu hayasızca akın. Doğacaktır sana vaat ettiği günler hakkın. Kim bilir? Belki yarın, belki yarından da yakın. Bastığın yerleri toprak diyerek geçme, tanı. Düşün altındaki binlerce kefensiz yatanı! Sen şehit oğlusun, incitme, yazıktır atanı. Verme dünyaları alsan da bu cennet vatan. Kim bu cennet vatanın uğruna olmaz ki feda? Şu heyda fışkıracak toprağı sıksan Şu heyda Canın Canan Bütün varımı alsın da hüda Etmesin tek vatanımdan Beni dünyada cüda Ruhumun senden ilahi şudur ancak emeli. Değmesin mabedimin göğsüne namahremi. Bu ezanlar ki şehadetleri dinin temeli. Ebedi yurdumun üstünde benim inlemeli. O zaman vecd ile bin secde eder varsa taşım. Her cerihamdan ilahi boşanıp kanlı yaşım. Fışkırır ruhu mücerret gibi yerden naşım. O zaman yükselerek arşa değer belki başım. Dalgalan sende şafaklar gibi ey şanlı hilal. Olsun artık dökülen kanlarımın hepsi helal. Ebediyen sana yok. Irkıma yok izmihlal. Hakkıdır hür yaşamış bayramın hürriyet. Hakkıdır hakka taban milletimin istiklal. <laughs> efendiler. Burdur Mebusu Mehmet Akif Bey'in şiiri, Çanlı Türk Milletinin İstiklal Marşı olarak kabul edilmiştir. <laughs>